Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte de oyunun adını unuttum. Neydi ya? İşte arkadaşlar bu oyunu oynuyoruz. Ondan önce ileri gitmeye çalışacağız. Bölümlere bakacağız. Ama ilk önce şu kapımızı bir açalım. Arkadaşlar oyun zor bir oyun. Arkadaşlar. Bir sürprizim var. Tamam. Arkadaşlar bu sefer kulaklık takmıyorum. Ama çok güzel geçeceğini umuyorum.
Beni böyle gönderme, gözünü seveyim.
Evet arkadaşlar resmi kapatayım. Öyle çok iyi oynamıyorum. Şimdi devam edelim. O. Ay. Ay. Şimdi arkadaşlar şöyle yolumuza bakıyoruz. Gördüğümüz asansör gibi bir kapıyı açıyoruz. Ben az önce açtım. O burayı gösteriyor. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Şuradaki ikili kapıyı açıyoruz. Önce ben bunları hep açtım.
Babam kızmasın.
Şuna şöyle, alttakine şöyle arkadaşlar. Aa, niye gitti ya? Tamam, koşa koşa gideyim. İnşallah hep açık kalır.
Yemekhanede çalışıyorum.
Kapanacak mı arkadaşlar? Yok ya, bu kapanmaz.
Güzel yemek.
Arkadaşlar bu arada adamı beğendiniz mi?
Ben hep güzel yemek yapardım.
Mafya mı neydi? Adam ne ki? Mafya mı? Başkan mı ne? Arkasında tabanca var. Şimdi arkadaşlar şu ikili kapıyı açacağız. Normalde ben bunun nasıl açıldığını biliyorum. Şöyle basamadım.
Nasıl olsa öğrenemez tabii. Nasıl olsa içeride kalır.
Ya bak. Şunu dön.
İçeride kafayı yeme diye söylemedim zaten. Yemezdim ya, merak etme.
Ya bak. Şunu şöyle, şunu lütfen, lütfen, lütfen.
4 yılda bir kez bile ziyaretime gelmediniz. Biliyorsun durumları be oğlum. Babam yüzünden değil mi?
Hadi be.
Yok, ben kimsenin suçunu
Açılmadı arkadaşlar.
Ama bir gün nefes almayın dese ne yapacaksınız acaba?
Aa, son dakikalık yolu polis sorgusuna çevirdin Kadir ağa.
Bastım arkadaşlar.
Tek bir şey isteyeceğim, sen de yapacaksın abi. Bana Ahmet Bey konuşacaksın.
Ha oldu. Ben son alacağım.
Tek başına niye oturuyorsun?
Önce arkadaşlar şuna basıyoruz. Şuna basıyoruz. Oyunda bir sıkıntı yaşandı. Hiç anlamadım. Şuna şöyle. Tam. Ama dur düşmeyin bakayım. Allah yanlışlıkla düştüm.
Sizlik bir şey yok çocuklar.
Bakın arkadaşlar. O ana. Tren yeri buldum ya. Önce buraya geldim arkadaşlar. Nasıl bir cennet burası? Aa, trenim patlamış. Trenimi yapayım. Arkadaşlar araba yapıyor. Ama burada kalmadık önce.
Bu işe yaramayacak.
Ben niye sevindim böyle? Yapıştım yerime. Dur bir dakika. Açılmıyor arkadaşlar kapımız.
Bak bir mesele vardı onu.
Zorundayız. Yok. Şöyle. Arkadaşlar oyun tabletten oynuyorum şu an. Oyunu konsoldan oynamak daha kolay. Ondan oynamak daha zor maalesef arkadaşlar. Şuradan.
Biz hazırlanalım, geç kalacağız.
Oh.
Hadi.
Şuradan şöyle zıplayayım. Arkadaşlar sadece oyunu keşfediyoruz. Bu kadar. Ana. İşte dur, şu taşları alıyorsam bir alayım. Ya da dur bir dakika, ben trene niye tırmanmıyorum? Doğru ya, bu varken ben niye bunu unuttum? Of, tutundum. Nasıl yaptım? Tut. Tut. Bırak bırak. Sakın sakın sakın. Sakın. Evet. Pardon. Ya bak. İyi bak, şuradan şöyle zıpladım. Değil mi?
Kaç haftalık?
Ah.
8.
He. Bodrum'da kârdır.
Evet.
Tırmanırsam bana helal olsun arkadaşlar.
İlker
Hayır.
Ne demek o?
Kapatıyorum şimdi, konuşuruz sonra.
Hayır ya. Hayır. Ah! Ya tırmandım. Düştüm. Düştüm, mis gibi düştüm.
Devam et.
Çok sinirlendim. Arkadaşlar şimdi ne var? Oh, oh, oh. Arkadaşlar şuradan işimize ölebiliriz. Oh, kafam çıktım. Arkadaşlar 3 5 tane daha deneyeceğim. Olmazsa bir daha denemiyorum. Dur yere çıkamadım bu sefer. Şuradan zıppala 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 zıp zıp. Birincisinde olmadı arkadaşlar. Şuraya. Ya bak. Ya bak. Arkadaşlar. İkincisinde de olmadı. Hep deneyeceğim bunu hep. Acaba ne zaman olacak? Ne zaman? Bence 100 gün sonra olacak. Hani 100 ay sonra. Şöyle ya bak. Çıkamadım ya. Arkadaşlar bir daha deneyeceğim. Şöyle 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 bir daha zıpla. Ya bak. Arkadaşlar buradan çıkmıyor. Nereydi ya bunun açtığı yer? Şura mı ne? Tamam arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar, şimdi ne güzel bir yer bu da. Cennet gibi. Kalk. Kalk adamım. Ne alacağım? Bunu alacağım. Gel buraya. Ah. Tamam. Gel, seni tutacağım. Bir yarıyor mu? Bırak. Attım seni. Çok güzel. Bura nereye? Buradan atlayayım yere. Ölmem değil mi? Oo. Kötü, kötü düştüm ana. E peki buradan arkadaşlar çıkamam mı sandınız beni? Ha? Ben İlker oğlum lan. Arkadaşlar çok bir sürü tuşa tıklıyorum. Hala çıkamıyorum. Bakın. Yok arkadaşlar, bu tövbe olmaz. Dur bir iki dakika dur. Gideceğim ben. Hay, düşün.